Gökhan Firarda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hazırladığım videoda Android telefonları olanlar için Play Store'dan istediği müziği indirip sevdiği parçaları seçip zil sesi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Android telefonumuzdan Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Girdik. MYT Müzik diyoruz. MYT Müziği indiriyoruz arkadaşlar öncelikle. MYT Müziği indirdikten sonra aç diyoruz arkadaşlar. Bu bölüme istediğiniz parçayı yazıyorsunuz. Atıyorum Müslüm Gürses. Arada böyle reklamlar çıkabiliyor arkadaşlar. Çarpıdan kapatıyoruz. Müslüm Gürses dedik. Senden vazgeçmem parçasına tıklıyoruz arkadaşlar. Zil sesi bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. İndirmek istediğimiz parçayı. Ortadaki video şekilde indiriyor. Sağdaki yeşil play butonu görmüş olduğunuz üzere ona da bastığınızda sadece müziği dinliyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra ücretsiz dinleyebiliyorsunuz müziklerinizi. Şu an indiriyor arkadaşlar, sayıyor. %100 olunca tamamlanacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere müziğimizi indirdik. Buradan müzikler diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Senden Vazgeçmem parçası inmiş oldu telefonumuza. Uygulamadan çıkış yapıyoruz MYT Müzik'ten. Komple çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Telefonumuzun ayarlar bölümü. Geldikten sonra sesler ve titreşimler diyoruz arkadaşlar. Zil sesi diyoruz. Zil sesi dedikten sonra sağ üst tarafta artı butonu bulunuyor arkadaşlar. Ona bir kere tıklıyoruz. Evet, indirmiş olduğumuz Müslüm Gürses'in Senden Vazgeçmem adlı parçası burada görmüş olduğunuz üzere. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar.
Dünya tersine dönse.
Evet arkadaşlar. Mavi işaret yandıktan sonra tamam diyoruz. Tamam dedik arkadaşlar. Tamam dedikten sonra Zil sesinizi bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Yani bu kadar arkadaşlar. Çok basit bir şey. Eliniz alışacaktır pratik yaptıkça. Videom burada son bulmakta arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.